Selamlar arkadaşlar. Aphelios aldım abi. Böyle turnuvalarda çok oynanıyordu. Bakalım bu sezon Aphelios'un itemleri nasılmış onu deneyeceğiz. Yenilmez gülüyormuş. Ürünler bu şekilde oluyormuş. Bakalım nasıl olacak abi.
Gördüğüm mucizeler.
Bir dakika Olaf. Ne oluyor lan? Olaf ne? Ha, Olaf Jax. <laughs> Abi jungle'ların VS'si. Olaf her türlü Jax'ın içinden geçer. Çatır uçtur yok eder. Babacım şimdi pusmayın ya. Diş atıyorlar büyük ihtimalle de. İş açımda pusmuyorlardır.
Korku gece karanlığa kıstırmasına izin verme.
İyi erken vurdum. Kaçıyor da erken vurmam gerekiyor bazen. X roket tip itmesi lazım yine. Hiç safe oynuyor. Lane'i yıktık çünkü. Ya Leash biraz bot lane'de şöyle. Mesela lose matchup'larda Leash iyi olmuyor abi. Olmadı lan. Neyse lane iter. Oğlum adam itti lane'i. Bu ne?
Işığım parladıkça gölgem kuvvetleniyor.
Heh. Güzel çar ya. Vallahi lane'i bizden hızlı itti hacı. Aga neymiş be? Doğrusu bir tane biz vurduk mu? İkiyiz. Kaçtı o ya. Güzel vurdum çocuğa var ya. Döşedim çocuğa. Hoppa.
Duyuluyor.
Orayı buraya hoppa. Kestik burayı galiba. Aa, kestik burayı. Ignite'ydik anasını satayım. Thresh kesiyor beni ya vurarak. Kestik ya burayı. Öldük galiba. Oy bayıldık abi. Thresh 454. Jinx 330. Thresh öldüm. Thresh kesti beni vura vura. Ha, çok güzel.
Karanlık çökerken
Thresh öldüm hacı. Güzel çarmış. Biraz kötü oldu orada ya. Çok geç girdik. Biraz erken girebilseydik iyiydi. Jinx'e flash atsaydım keşke ya. Neyse hallederiz de yine. Büyük de kaçtı ya. Ay. Adam AD carry Thresh oynasa daha iyi. 150 daha fazlamış bildiğiniz şeyden Jinx'ten.
tekrar tekrar bana ulaşmaya çalıştığını görüyorum.
Neyse hallederiz ya galiba. Pek geri düşmeyiz ama adamların spellini aldık. Thresh'in flash'ı duruyor olabilir. Ben flash harcamadım. Şu an melee arkadaşlar en güçlü support ardından Thresh geliyor. İnanılmaz güçlü. Biliyorsanız çok rahat lig atlatır öyle diyeyim size. İnanılmaz güçlü abi şu an. En güçlü support. Melee'yi banlayın alın. 3 olduk mu olduk. Çok 3'ün bir önemi yok ama burada takasa girmemiz lazım. Wave'i vurduğumuz gibi. Yani şu wave'i vurduktan sonra takaslamamız gerekecek burada. Büyük bir öldüğü gibi girmemiz lazım. Bunlar eğer hata yaparsa girersek. Güzel oynadık burayı.
Değilsin.
Tamam burayı oynarız ya.
Verdiğin sözü hatırla.
Buraya oynadık ya.
Ay alev alev
Bu herifler neymiş ya böyle ya. Tamam güzel canlar, bir Q'mu yok mu ya? Yok yemez inşallah canlı.
karanlık kafirler
Buraya dive'lamamız lazım. Da.
içinde var olan bir şey.
Dive lazım buraya. Direkt yapacak ki Jax geldi abi. Jax ne arıyor burada ya? Baba bir git gözünü seveyim. Tam kazandık lane'i. Götümüzde Jax belirdi. Bir git kankam ya. Tüh. Kötü oldu bu. Çok kötü oldu ya. Ne işim var kanka bot lane'de? Flash da boşa gitti bizim. Neyse. Peki saklayalım. Buraya güzel oynadık aslında. İyi de vurduk da maalesef jungle gank yedik. O dive'lasak keserdik bu çocuğu bu arada. Çok rahat keserdik Jax gelmese. Çocuğu haşlardık burada da. Fena 4 2 kill 2 assist oldu herifte ya.
Ama onun ışığı
Kanka bir bakıver ya buraya. Olaf.
bu yetmez mi?
Yedik oğlum, neymiş?
Işık parmaklarım.
Aha bu ne? Buraya yeneriz, eksikler. Olaf oynayacağım kanka. Bu abi. Vur şuna ya. Hadi vur. Güzel. Olaf'ın oyun alakası yok ha. En son geldi. Bir şeyler yapıyor kendi kendine.
Ay
Lan oğlum lan, ne oğlum lan. Başta gelse hepsini keserdik.
Aphelios.
Buraya dive'leyebiliriz ya Thresh ölüyorken diyeceğim de zor galiba.
Her ilk ışık öncesi bir
Dive'lamak gerekiyor ya. Bir wave alırsa Jinx GG. Oğlum ya. Burada yok, Thresh geliyor, dive'leyemeyiz. Wave alacak. Jinx çok öne geçti bu arada. 5 oldu, 6 olacak. Öf. Bot da almış. Bok yedik.
yaralarla çizildi.
Keseriz ki burayı. Oynarsa keseriz. Ghost'um var. Onda Ghost var ama Ignite de var. Keseriz büyük ihtimalle ya. 5 olacağız şimdi. 5 olabilir değil mi de? Hah. Tamam, buraya oynarız hacı.
Bana gereken silahsın.
Bu abi. Bir bar bir şey yok mu? Ah be, ölseydi ölmeyecek mi ya? Hay ölmedi. <laughs> Gitti abi. Canlıyı kesecek dönüp bir de şimdi. Oradan nasıl çıktı ya? Ward var mı? Vision Ward varmış. Keşke içime ward atsaydı canına ya. Göremedim için vuramadım. Çok kötü oldu.
Bir hit eksik attım yani. Var erken atması lazım böyle durumlarda da bende var yoktu. Ah shut'tan bir herif. Neyse hallederiz ya. Biraz da iyi oynarsa kazanırız belki. Flash'ım geliyor. Flash'ım. Ulti de keseriz belki diyeceğim de çok shut'tan bir herif ya. Botta fena tokat yiyoruz.
Şiddet yolunda ilerliyoruz. Gölgeler hep ışıktan doğdu.
Tip 6 olacağız. Flash'ım geliyor. Ignite yok. Heal'imiz yok. Belki keseriz ya takasta. Shurikenler kalsın abi. Harcayacağım, yani şu harcayacağım shurikenleri şu anda. Bir işe yaramadı çünkü az önce. Şu Gravitum'la falan oynarız. Bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. 6 olursak eğer. Lan biz gank de almıyoruz. Niye anlamadım ben. Olaf niye Malphite campliyor? Gerizekalı mı çocuk? Jax'ın gank'i bizi mahvetti ya. Abi salın artık gözünü seveyim ya. Öf yani burada Vision ne arıyor? Aman diyeyim. Abi Janna çok kötü oynadı burayı. Tamam ulti yiyecek şimdi.
Sözüm geceye doğru yürüyecek.
Biraz sakin, biraz sakin. Sakin. Acele gerek yok. Sakin sakin. 6 olacağız. Az geri. 6 olacağım şimdi. O da 6 oldu. Şu wave'i kaçırırsak kaybedeceğiz yani. Takasa girmemek gerekiyor. Şu an böyle durumda takasa girme arkadaşlar. Luzlarız oyunu yani. Wave giderse.
Kaderimiz gecenin içinde saklı.
Ama oynarız ya buraya. Aha. Abi adam flash'ı varmış ya. Çok güzel flash attı. Bu ne abi? Ne yapıyorsun? Cana bak ya. Manam yok. Abi. Neyse güzel güzel. Kötü değil. Kötü değil de bu adam spellleri biterse bugün. Flash'ım benim niye onunla aynı anda gelmedi? Aynı anda atmamışız demek ki. Jinx bayağı afet oldu ya. Statik bitirmiş herif. Okey okey okey. Hallederiz. Hallederiz abi.
Vermeyeceğim.
Hallederük. Flash atmasa iyiydi ya. Kesiyordum ultiyi. Olaf sal artık top lane'i kanka. Sal artık ya. Şuna bir yazsın şu top lane'i sal Allah için sal artık kanka. Top lane'i sal artık lan. Ay yoruldum ya. Adam Malphite campliyor. Amip. Çünkü Amip.
Karanlığın
Nick Amip.
ama bu yolda.
Yalnız değilsin kardeşim.
Şu an kesmemiz lazım bizim botu şimdi Jinx'i. Nasıl keseceğiz? Jungle'sız bilmiyorum. Thresh ignore'layıp dalsa ikimiz keseriz aslında ama. Şurken geliyor da şurken ne yaşayacak ki abi. Ghost'u geldi sonra Jinx'in. Jinx'in spell'ler hiç bitmiyor abi. Ve sürekli full wave alıyor yani. Herif çok iyi oynuyor.
Olacak biri.
Baksana. İşte görmüyor musun Jinx'teki shutdown'ı? Lan bir tane gank alak lan. Bir tane ya. Burayı keseriz ya. Ghost'um Most'um her şeyim var ya.
Ayın en parlak
Bu abi ya. Bu bir şey bu hadi. Abi yapma ya. Bu neymiş bu Thresh ya? Bir kere skala skill oğlum be. Ultim yok ki. 9 saniye beklesemeyiz keşke. Ölecek o. 6 saniye. Arkadaş ya. Bu ne abi? Aldım ya kill'i. Aa, R'yi erken bassa ölmeyeceğim. Allah'a bayarsın ya. Cidden bayarsın ya. Neyse aldık en azından. Kestim Jinx'i sonunda. Kestim de rakip takım çok iyi oynuyor abi. Thresh'in hook'lar çok iyi. Artı üstüne Arele falan geldi. Bu niye R'ye basmıyor ya?
Karanlık çökerken
Ne dive oğlum? Dive girmedik. Bu çocuk hayal falan mı görüyor ya? Sabırlık maçı abi. R tuşuna bassa çocuk rahatlayacağım. Bir R tuşuna bas bir tanem ya erkenden. Zor değil ya. Bedava skill. Ölmezdim biliyor musunuz bassa? Kaçardım. Eşek diyor gerizekalı. Aynen kanka.
gözlerimi kapadığımda bile gözüm sende olacak.
Oynarız Olaf ya. Uf. Bu da pusi çıktı abi iyice. Jinx'i dive'lamamız lazım. Gelecek mi Olaf buraya?
Ölümün kavisi elimde.
Yo, Thresh kardeşim hazır bekliyor burada ya. Jinx kardeşim hazır bekliyor burada.
Ay bana haklı olduğumu söylüyor.
Gir oğlum hadi ya. Gir oğlum hadi. Oğlum ne olursa olsun bana vuruyor herif ya. Garip bir şekilde bana vuruyor. Aha Niloya geldi, çok güzel. Kafayı yersin ya. Vallahi kafayı yersin.
Kardeşim
Kessem ki. <laughs> Keserim ki. Keserim de. Abi ben anlamıyorum. Niye herkes bizde ya? Salın gözünü yağınayım be bizi. Öf, ire geliyor. Bir toptan adam TP atıp geliyor. Bir tane gank aldık. Olaf gank'i, onda da teleport attı Illaoi. Salın da oynayalım be.
Bulamadım değil mi bunu? Okey. Bu maç win ya. Bu maç ben bu adamlara var ya. Neler yapacağım? Aşırı tilt oldum. Adamın ağzına sıçacağım abi. Nefes aldırmayacağım. İlerideki shutdown'ı da alırsak. Bana almam lazım. Şu an Jinx'e eşitiz arkadaşlar. Neredeyse. Neredeyse eşitiz. Ya sus ya. Sen R atamıyorsun. Chat yazıyorsun. Gerizekalı herif ya. Duramıyorum yazıyor bir de. Ama da tuşa basmasını bilmiyorsun. Chat'e yazı yazıyorum bir tanem. Önünü görmüyorsun ki. Öyle mi ya bizim millet abi? Adam bok gibi oynuyor ama kabullenemiyor. Bir de üstüme koşuyor, R atmıyor adama. Niye bilmiyorum yani. Sonra diyor ki dive atıyorsunuz. Kim nereye dive atıyor? Gerizekalı herif. Base'lemem lazım da bir 200 gold'a falan base'iyim ya. İllo içimde mi acaba? Warding lazım. Jinx'i görüyoruz çünkü burada bir yerde Illo'yu olabilir.
Parlıyor.
Açacak. Allah yedik, ne çıkayım. Güzel. Kestiler değil mi Jinx'i? Malphite R atınca ölüyor zaten de. Okey. 300-600. Okey. Ha, az kaldı hemen. Ha, öldü bu ya. Ne gıcısın oğlum.
Ölüm hayattır.
Oğlum ya. Shot'tan falan bir herif. O hareketlere bak, hareketlere.
Hayatın ölümü yapman gerekeni
Ward yok mu? Okey. Q E max arkadaşlar skill'lerde. Q E. 3 tane milyon sonra GG. Ya ben ne kadar geri düşerim düşeyim arkadaşlar. Oyun bilgimle her türlü kazandırırım takımımı. Fark etmiyor yani bana. Adamlar ne kadar feda olursa olsun oyun bilgimle baş edemezler. Her hatalarını değerlendireceğim. Ebedi bitti. Golem alayım gideyim şuradan. Jinx'te eşitledik abi durumu. Görüyorsunuz mu? Farmda her şeyde eşitledik herifle. Thresh çok iyi oynuyor abi. Thresh bayağı tehlikeli oynuyor. Dikkat etmek gerekiyor herife. Cidden oynayışını beğendim çocuğun. Çok iyi koruyor çocuğu yani. Namusu gibi koruyor çocuğu. Tamam, koyduk base'i bir anda. Güzel. Ya mesela Malphite camplemek yerine bota gelse adam Jax'ın gankinden sonra. Çünkü orada çok geri düştük abi. Jinx orada 2 wave falan aldı. Hani o dive'a gelse mesela Jinx inanılmaz geri düşerdi. Biz çok öne geçerdik. Botun kaderi değişir. Ya çok çok ince arkadaşlar. Mesela bir dive yani her şey mesela 2 wave kaybettiniz oyun başında. Çok şey değiştirir. Çok çok çok. Hey, 600 gold shutdown ne demek biliyor musunuz? Adam inanılmaz önde demek yani. Aşırı şey değiştirir bu tarz şeyler ama işte bilmiyorlar maalesef. Türkler maalesef bilmiyor. Çünkü biz de öğrenmeye meyilli bir toplum değiliz.
İçerik olarak mesela bakın öğretici içerik yurt dışında kaynıyor. Bizde yok. Yıllarca çektim ben mesela. Değer görmedi abi. Gold'da video çekiyor. Özel maç çekiyor. Bak Avrupa'ya. Benim çektiğim içerikten aynısını çekiyor. Bak. Açın bakın abi YouTube'u, tamam mı? Benim çektiğim hepsine bakın ve YouTube açıp bakın. Size ciddi söylüyorum. Benim çektiğim içeriğin aynısını çekiyorlar. Aynısını. Keseriz. Çıkmam lazım. Merak çek herif. Çıkalım buradan. Oğlum ölmüyor lan bu. Ona girmem ben.
Ay ışığında uçuşan toz zerrecikleri. Artık saklanmayacaksın.
Yat oğlum aşağı. Yat oğlum aşağı. Çirkinleşeceğiz bugün. Jax ne yapıyor? Mallar önünü görsün. Gelsin de beni görsün abi. Şuna bak, önünü görmüyor. Önünü görmüyor. Önünü görmüyor herif ya. 5 gram beynin yok kanka. Dive atıyoruz yani, bak boşluğa dive atıyormuş ya. <laughs> Özürlü herif ya. Kanasomuş alacağız. Kanasomuş alacağız. Upgrade diyeceğiz. Vision Ward. Göz. O Vision Ward önemli. Burada Vision Ward falan attık galiba diye hatırlıyorum ben. Thresh vurdu sonra ama.
Her
Bunlar önemli. Bak fight'tan sonra kazandık ha fight. Tertemiz fight kazandık.
içinde kalan
Shutdown veriyoruz. Malphite R'yi çok kötü attı ama olsun yani. Jinx o kadar şey değil, fed değil abi. Jinx çok bir şey yapamaz maç. Irelia çok sıkıntı. Can Uşak da almış. Thresh çok tank. Thresh bayağı tankmış ya. O ne öyle? Öf. Öl bakayım oğlum orada. Ultisi varsa şey kesebilir. Yetişirim ya bence. Yetişemiyor muyum lan? Yetişemiyorum. Oğlum bu neymiş ya böyle ha herif? Çok yavaş kuş olan mı çar? Bir ward lazım. Görünmüyor bir şey. Bu var ama. Okey. Bir alabiliriz ama Malphite kes oğlum orayı. Ben buradan devam edeceğim. Adam base'de ya.
sonu sıkı olacak.
Bozayım base'i. Güzel, Jax burada. Heh. Anlıyorum kanka. Anlıyorum.
Fedakarlıkla her şeyi
Yapma be. Öldük galiba Jinx'e. Fena öldük. Thresh'in hook'unu ıskaladığı gün maçı kazanacağız abi. Herif çok güzel hook atıyor ya. Direkt çak diye koyuyor kafamıza. Aslında Thresh falan varsa karşıda şey almak lazım abi. Cenneti almak lazım. Niye derseniz herif bayağı şey yapıyor yani. O şarttan vermesi iyi diye. Olaf kesersin orayı aslında. Gir oğlum. Olaf öldü galiba ona da ya. Ya burası döndü Olaf'ın galiba. Ölmedi. Süper lan vallahi Olaf. Aferin lan sana. Can çalmayı da crit artı şunu alsak daha iyi değil mi ya? Can çalmayı hallederiz sonra. Silahlarım kötüydü. Bu silahlara girmemek gerekiyor. Ulti de güzel bu silah da şu iyi değil ya. Ultileyip şunu değdirip bir de ulti vurabiliyoruz ama ulti de iki kere patlıyor bu. Ne yazıyor mesela? Benim ilavesi. Öyle değil mi? Kırmızı şey yapacağım şimdi. Güzel bir şeyler yapacağım. Bir base atayım, can çalmalıyım. %7 de olsa yani üründen de geliyor galiba, bakayım da. Üründen geliyor mu? Geliyor. Üründen geliyor. Buradan geliyor. Şu an yüzde kaç? 12. 12 işimiz görür ya her türlü. Ejder falan var. Hallederiz. Şurikenimiz var. Sniper'ı harcayıp kırmızıya döneceğim. Çünkü çok içeri falan giriyorlar. Thresh aşırı tank. Yani Malzahar Thresh'e dokunsa zortlar Thresh. MR yok herifin. Jax'i gördük orada.
İnancımın gücüyle.
Burada bir şeyler oluyor ama bilmiyorum. Adam öldü lan. Ne abi? <laughs> Ne abi, yürüyemiyorum. <laughs> Thresh'in hook'unu yedik. Ya bu Thresh ne yapacağız abi Thresh'e? Jax tutuyor, Thresh de tutuyor, ölüyorum. Thresh tutmak gerekiyor. Thresh'i birisi tutarsa iyi olur ya. Jax ittirmeseydi canlı ya da erken ittirseydi ölmezdim. Ya da Thresh'i ittirseydi ölmüyordum. Jax stun'dan sonra ittirmeseydi iyiydi. Ne yapıyor ki? Bir çare olur ya. Vur abi. Şimdi herifler ne attı bize? Bir şey de atmamış ki. Jax kesmiş ya. CC yemem lazım benim. Canlı yanında durursa Jax'ı counterlıyor aslında. Jax'ın Q'sunu, Canlı'nın Q'su counterlıyor. Jax oynayamıyor normalde. Bizim şu silahlar varken fight yapmamız lazım. Kırmızıyı basacağım. Sonra ulti atacağım. Kırmızı şeydeyken, şurikendeyken 20 tane şuriken alacağım elime. Hepsini keseceğim. Plan bu. Ama aslında olan tek yedik.
Eğri düşünceli.
Can'ın Q'dan atmaması lazım. Oynarız burayı. Gördünüz mü şurikenleri abi? Abi yapma ya. Bu neymiş ya böyle? Thresh. Sal artık lan beni. Çuvallayacağım ha en son. Şurikenleri gördünüz mü abi? 20 tane şurikenle vurdum adamlar. Tek yediler. 2 attım bunu. Olay bu. Kırmızıda vur Q, sonra ulti at, şurikenleri topla tek at. Thresh'in de flash'ını aldık. Bitti mi oyun? Bitmeseydi ya. Çok sinirliydim Baron falan. Oğlum, oha ejderlerin hepsini vermişiz. Bitsin bence. Ejder kalmamış. Uzasa eğlenirdik. Dominik almadım da armor var adamların, vurduk. Bitti oyun. Bitmedi lan galiba. Ama Olaf ölmez ki. Bitti oyun. Baksana. Şu Malzahar win aldı ya. Şu Malzahar win aldı. <laughs> Garip. Ya AP güçlü de lane'i çok iyi oynamanız lazım. Çok zor laning'e. Hani hata yaparsanız bayılıyor. Bizim lane'de 150 tane hata olduğu için bayıldık yani, kazanamadık. Bakan be kaç vurmuşuz hasara. O kadar hatalı oynayınca Jortingen yani lane'i acıyor. Bu hafta gelmedi aslında, gelse iyiydi ya. Ama da bu lane çok rahat ama 31 vurmuşum. Mesela ben burada 60-70 vurdum. Lane'de lose çıkmamıza rağmen iyi vurmuşum yani. Jinx'in iki katı vurmuşuz. Güzel. Teşekkür ederim.
Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.